Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey alacağız. Dustin Nita'yı, şey olan, hiper şarj kostümü olan, çok az kaldı almamıza. Hemen geçelim tura. Hangisi geldi? Temel saldırı 3 ekstra mermi ateşler nasıl yani? Öğreniriz. Nasıl? 3 tane fazla mermi yarıyorsa bu koltukta çok da bir işe yaramaz. Hayır, öldük biz. Bu turu inşallah yenebiliriz. Dustin Nita'yı alacağız. Ben biraz geç kaldım bile. Ben bazenleri 440'lık kaldım. Artık 440 full atacağım. Çünkü bittikten sonra Dustin Nita. Hayır, ultim boşuna gitti. Çok zor ultiler kasılıyor. Hayır, öldüm ben. Öldüm. Belliydi. Çok vurdular. Bu onu alırsın bu. Al onu. 780 canı kaldı. 5 saniye dayanırlar bence. Tam Spike zaten dayanır. Hemen şöyle son vuruşlar. Sen de Spike vur. İkinci kalkanı da gitsin. Şöyle. Yes ve 50'ye kadar indirdik bile. Böyle giderse biz yaparız. Kolay. Şöyle ultimizi atalım. Uy. Çok büyük hasar veriyoruz. Dehşet bir biçimde hasar veriyoruz. Yes, onun taretini aldık. Hayır hayır, öldük öldük. Hayır ya. 20 canı kaldı. Artık 10.000'den bile canı azaldı o derece. Alırız bu turu da. Hatta aldık bile denebilir. Aldık. Ben de geldim. Şimdi 2 dakikada ben alırım. Aldık bu turu.
Ve Dustin Nita geliyor. Kaç tane varmış? 107 ve son. Aslında ilk başta da alabilirdik. Ben bir tur atmak istedim. Video uzun olsun diye. Açalım paketimizi. Tara çıktı. Tara'nın kartı. Ve Dustin Nita. Stranger Things anlaşmasıyla beraber gelen hiper şarj kostümü Dustin Nita. Hemen kuşanmak istiyorum. Fil dişi Nita'mız vardı. O bana yeterli oluyordu ama artık ekstradan bir tane daha var. Şöyle. Çok güzel oldu. Hatta bu olsun. Artık çok güzel Nita'mız var. Nita'yı da tabii ki de yapacağım. 400'lerde, 600'lerde, 500'lerde bir şey. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.